Merhabalar sevgili dinleyenler. Akra'dan, Evlilik Okulu'ndan hepinize selamlar, muhabbetler. Bugün yine Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam bugün yine dinleyicilerimizin yönlendirdiği sorulardan aktaracağım. Sonrasında sizlerin yorumunu ve önerilerini almak isteyeceğiz. Hocam ilk olarak şöyle bir soru, mesaj gelmiş. Selamünaleyküm, ben üç aydır nişanlıyım, görücü usulü nişanlandım ama ben bu evliliği kabul ederken sadece mantığı ön planda tutarak kabul ettim. Hiçbir şekilde karşı tarafa bir duygum yok. Aile tanıdık bir aile. Babam olmadığı için annem kime güvenip de seni vereceğim, kim soracak soruşturacak dedi. Bunlar burada güvenilir aile dedi. Neyse bir şekilde oldu ama üç ay bana zindan gibi geçiyor. Psikolojim bozulacak diye korkuyorum. Dış görünüş olarak gözüme bir şeyleri batmaya başladı. Bu konuyu tanıdık birine açtığımda bir kılını yaratabilir misin diye cevap verdi. Aynı şekilde durumu ailelere izah ettik. Konu komşuya rezil mi edeceksin bizi şeklinde konuştular. Çok bunalımdayım, sanırım evlilik benim imtihanım olacak diye biraz böyle kasvet dolu bir <laughs> mesaj gibi değil mi hocam?
Hı, hı.
Soran kişi bayağı karanlıkta.
Bu soran erkek galiba, erkek.
Hocam ben soran kişiyi bir hanımefendi olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Çünkü babası olmadığı için kim soracak, kim soruşturacak, böyle bir zorluğun içindeler. Bir bayan dinleyicimiz sormuş bu soruyu.
Hı.
Şimdi hocam evlilik öncesinde bu anne babaların bu eşleştirmeleri, e, uygun görme durumlarına nasıl bakmalı? Bunun bir sınırı olmalı mı? Çocuğun mesela burada bakıyoruz neredeyse
Görücü usulüyle nişanlanmış, evlenmiş mi?
evlenmemişler hocam. Üç ay olmuş.
Hı. Hı.
Şimdiden korkuyor.
Hı.
E, derdini anlattığında da pek istediği gibi bir cevap da bulamamış.
Hı.
Burada işte hocam evlenecek adayın penceresinden bakmak anne babalar için de pek kolay olmuyor. Burada nasıl bir yol izlemek lazım?
Yani tabii burada bazı bilgilere ihtiyaç var tabii. Bir kere bunu erkek mi kadın mı olduğu önemli.
Evet, muhakkak, evet. Hı hı.
Çünkü erkeğin duygusal karar vermesiyle kadınınki farklı.
Hı hı.
Ve önem ve öncelikleri de farklı. Burada sizin dediğiniz gibi büyük ihtimal şey kadın olarak gözüküyor.
Evet. Hı hı.
Nişanlı, şu anda evli değil. Üç aydır nişanlı olarak bir şekilde görüşüyor.
Hı hı.
Ve onun gözüme bir şeyler batmaya başladı diyor. Mesela nelere batmaya başladı?
Hı hı. Hocam soruda kime güvenip de seni vereceğim dediği için sanki bir hanımefendi yazdı diye oradan ben de yola çıkarak.
Yani burada yani erkek de erkek için de sana vereceğim lafı olunca peki evet doğru.
Biraz oradan öyle bir...
Kadın gibi gözüküyor.
<laughs>
Yani o şekilde biz o zaman ilerleyelim.
Hı hı.
Böyle durumlarda tabii evlilik kararı insan hayatındaki en önemli tasarruflardan birisi.
Evet.
Birisi. O tasarruflarda böyle biri meslek seçimi, bir evliliktir.
Hı hı.
Böyle evlilikten önce gözünü dört açacaksın, evlendikten sonra yarım açacaksın diyoruz ya.
Evet.
Burada şu anda evlilik daha olmamış.
Hı hı.
Yani nişanlık döneminde bir kere onun nişanlısının ona ters gelen artı özelliklerini, eski özelliklerini yazması lazım bir kere, listelesin.
Hı hı. Hı hı.
Artı yönleri bu. Güvenilir olması bir artıdır mesela.
Hı hı.
Ailenin düzgün olması bir artıdır. Ama ondan sonra eksileri bir kenara yazsın.
Hı hı.
Yüzde elli bir hangisi ağır basıyorsa öyle karar versin. Yüzde elli bir. Ve burada duygusuzum diyor.
Hı hı.
Duygu da şöyle, yani bazen bizim bu modernizm bizi çok yanılttı. Yani aşık olmuyorsan evlenme.
Hı hı.
Niye evlenmiyorsun? Aşık olmadım diyor.
Hı.
Halbuki aşk evlilikte e, sebep değil, sonuçtur.
Hı hı.
Evlilikte ikisi eğer birbirlerine ortalama bir sevgiyle sev- seviyorsa, sevgi, bir sıcak şey varsa, o sevgi değişken bir şeydir çünkü. Yani sevgi eşinin olumlu taraflarına baktıkça sevgi artar.
Hı hı.
Olumsuz yönlerine baktıkça azalır sevgi.
Evet.
Bu kişide, kişinin şu özellikler önemli. Hep böyle böyle negatife odaklanan, hep sorgulayan, kusur arayan bir kişilikse eğer bu hanımefendi, böyle durumlarda kim olursa olsun sonu yok.
Hı hı. Hı hı. Sonu yok bunun. Evet. Başka bir aday gelse de görecek.
Yani kim olursa olsun muhakkak dokuz tane iyi tarafı vardır, bir, bir tane iki tane yanlışı vardır. Oradan dolayı takar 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 oradan yürütemez.
Hı hı.
Birçok yürüyemeyen evlilikler böyle.
Evet.
Halbuki evlenmeden önce e, negatife göreceksin. Negatifi de göreceksin, pozitifi de göreceksin.
Hı hı. Hı hı.
Ne, e, pozitifler yüzde yüz sıfır hata bir insan yoktur. Öyle bir mümkün de değil böyle bir şey.
Evet.
Beklenti de gerçekçi değil böyle bir şey beklemek. Çünkü her insanın artıları eksileri var. Burada bakacak yani önemli olan evleneceği kişide ne aradığı önemli bir insanın.
Hı hı.
Evleneceği kişi fiziksel görünüme mi takılmış mesela?
Hı hı. O da var.
Nedir? Fiziksel duygu diyor, bir şey hissetmiyorum diyor.
Hı
Nefret hissetmiyorsa sevgi de yani onu görünce yüzü gülüyor mu, içinden mi sıcaklık geliyor mu?
hı.
İlla aşık olma gibi bir duyguda beklentisi varsa bu zaten en şey evlilikte bile aşk bir süreçtir.
Hı hı. Hı hı.
İyi işbirliği varsa aşk ortaya çıkıyor ya da devam ediyor ilk başta.
Hı hı. Hı hı.
Hem aşk hem iyi işbirliği varsa nurun ala nur o yani.
Hı hı.
Ama yani o çok istisnai bir durumdur. Yani genellikle ortalama bir sevgi vardır ama iyi işbirliği kurunca, birbirlerine yol arkadaşı olunca, ki bizim kültürümüzde evlilikte eş tabiri yok, refik refika tabiri var.
Hı hı. Hı hı.
Refik refika ne demek? Yol arkadaşı demek. Hayat yolculuğuna çıkmışsınız, bir ileride bir hedefiniz var, dünyada misafirsiniz. O hedefe giderken yol arkadaşınız sizin. Bu kişi bana hayat yolunda çocuklarımı büyütürken bana iyi yol arkadaşı olur mu ya odaklanması lazım böyle durumda.
Hı hı.
Onun için yani bir defa büyük bir şey olmaması, yani artıların eksilere yazı mesela eve ekmek getirebilir bir şey olması bir ekonomik uygunluk bir önemli bir özellik.
Hı hı.
Diğer uygunluk fiziksel uygunluk, eğitim seviyesindeki uygunluk, yaş seviyesindeki uygunluk, çok uygunluklara, denkliklere bakacak evlilik olgunluk ölçeği var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela evlilik olgunluk ölçeği var. Bunu internetten bulabilir. Bulsun, kendine uygulasın.
Hı hı.
Nişanlısına uygulatsın. O olgun orada ortalamanın üzerinde çıkıyorsa, ortalamanın hafif bile birazcık üzerinde çıkıyorsa o zaman o evlilik yürür diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama altında çıkıyorsa, evliliği böyle durumlarda daha nişanlıyken, çocuk falan yokken şey yapabilir.
Hı hı.
Yani böyle durumlarda.
Hı hı.
Yani genellikle böyle durumlarda kötücül düşüncesi olan kişiler eşini kızdırıyor, hata yaptırtıyor, test ediyor onu.
Hı hı. Bak gördünüz mü diye kendini haklı çıkaracak değil mi hocam?
Bak deyip ondan sonra onu hata yaptırıyor, bir bağırttırıyor yahut da küstürüyor. Bak zaten böyle birisi deyip alıyor. Entrikacı tipler yapar bunu.
Hı.
Bu entrikacılık, hani tavsiye edilmez böyle bir şey.
Hı hı.
Bunu bazen böyle yapar, hatta bazen şey tavsiye de ederler etraftan. Ya bir adam bir dene ya filan, şöyle yap böyle yap, kızdır adamı filan.
Hı hı.
Böyle de denilir. Ya da bilmeden de bazen kızdırırlar, bu şekilde yaparlar. Ya da iyi polis kötü polis rolü oynar. Halbuki yakın ilişki yaşantılarda iyi polis kötü polis olmaz. İyi polis kötü polis savcılıkta olur, karakolda olur.
Hı hı.
Evde olmaz.
Evet.
Evde eğer sen çocuğunu böyle büyütürsen evde bir e, anne baba, yani birisi iyi polis biri kötü polis, o çocuk büyüsün, çocukta splitting dediğimiz durum oluyor ki borderline kişilik gelişiyor. Bir bağlanma sorunu yaşıyor çocukta.
Hı hı.
Güvenli bağlanma oluşturamıyor. Anne babanın arasındaki yatay ilişkiyi göremiyor. Bu nedenle çocuk büyütürken önemli. Böyle durumlarda da ilişkilerde de onun içindeki en kötüyü çıkarmaya çalışmak çok şey değil. Ama her şeyi not alsın, her şeyi çatır çatır konuşsun.
Hı hı.
Bak böyle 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 desin.
Hı hı.
Yani senin şu huyunu, şu davranışın, şu şeyin bana batıyor ama fiziksel görünüme batıyorsa, kaşı böyle, gözü böyle, şu buysa o zaman yani evlenemeyen birçok kimse var. Hiç evlenememiş. Niye? Benim evleneceğim kişi ay yüzlü olmalı. Şöyle olmaz, gözü böyle, kaşı böyle olur. Evde kalmış ondan sonra.
Hı hı. Evet.
Yani onun için böyle durumlarda mühim olan burada karakter güzelliği.
Hı hı.
Fiziksel güzellik önemli yani ama yani insanda negatif duygu uyandırmaması yeter böyle durumlarda ama e, fiziksel görünümü tek gerçek olarak kabul ederse, onun için burada evlilikten ne istediğini, ne beklediğini yazsın, listelesin, ona göre bu kararı kendi versin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, bu noktada hocam mesela burada e, annenin ve yine böyle aile büyüklerinin e, biraz çok şey yaptığını görüyoruz. Genelde de biz böyle evlenecek olan, yuva kuracak olanlara hitaben konuşuyoruz ama burada mesela anne babaların sınırı ne olması lazım? Eski zamanlarda tabii biraz daha o görücü usulünün daha yaygın olduğu zamanlarda anne baba tamam dedi mi tamamdı, bitiyordu. Çocuğa çok söz kalmıyordu. Burada bu sınır ne olmalı? E, günümüzde hala öyle mi devam etmeli hocam?
Tabii yani o eski dönem Roma döneminde de öyle. Mesela Hindistan'da da hali devam ediyor.
Hı hı.
Kadın evdeki eşya gibi görülüyor. Baba evinden koca evine gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada böyle bir şey var. Roma döneminde tam eşya gibi. Fransa ihtilali dönemlerinde kadınlar insan mı değil mi diye tartışılmış, düşün o derece.
Evet.
Böyle bir dönemler var. Kadına saygı görülmediği, miras hukuku falan hepsi kadına ayrı bir birey olarak hak verilmesi insanlık tarihinde ilk defa Asr-ı Saadet'te Resulullah zamanında olmuş.
Hı hı.
Yani kadına bir insan hakkı verilmesi, Medine Sözleşmesi burada çok güzel bir ölçüdür. Kur'an-ı Kerim'de geçen miras hakkı vesaire gibi. Bu nedenle bütün o ataerkil kültür devam etmiş ama daha sonra ataerkil kültür, o ataerkil kültürün devam ettiği durumlarda erkek eşine şefkatli ve nazik davranabiliyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Ona baksın, o çok önemlidir. Şefkat ve nezaket varsa, şimdi şefkat sevgiden daha büyüktür. Sevgide ben merkezci sevgi olabiliyor. Onu da karşı tarafın çıkarını sevebiliyor. Ama şefkat öyle değil. Şefkat karşılıksız sevgidir.
Hı.
İkincisi de nezaket de saygıdan daha büyüktür. Saygıda korkudan da saygı gösterebilir bir insan. Ama nezakette içten gelen bir saygı vardır. Samimi bir saygı vardır. Yani böyle bir durum varsa orada bu kültür haline, kültür haline gelmişse, kişiliği haline gelmişse önemli bir özellik. Böyle özelliği olan kişi de yanlışlar konuşulabilir. Ama bir anne baba sizin dediğiniz gibi çocuğunun penceresinden bakamıyor. Bakamıyor ama genç de sonuçta evlilik yaşına gelmişsin sen. Eğer içine sinmiyorsa hayır deme hakkın var senin. Yani sen hayır dediğinde zorla mı veriliyor senin?
Evet.
Yok. Böyle durumlarda kendini şu anda ilk baştan böyle kendine ezilmiş rolü oynarsan ezilirsin. Yani onun için bu zamanda kendini ezdiren kimseye hiç kimse kendini ezdirme demez. Eğer başına bir şey gelmedikçe. Onun için bu, burada ne ezen ne ezilen olacaksın. Adil bir aile ortamı koyacaksın. Bunu madde madde yazsın. Daha sonra bunu anne anne baba da yanılmış olabilir. Yani güven her şey, güvenilir olması her şey değil ki.
Evet.
Yani bu zamanda güvenilirlik ayrı, güven ayrı.
Evet, tanıdık bir aile.
Tanıdık bir şey var, temiz bir aile, şey belli.
Hı hı.
Fakat teyze çocuklar, amca çocuklar evlenip de neler olduğunu görüyoruz yani.
Evet, evet.
Bütün aileler düşmanlaşabiliyor.
Evet.
Onun için o güvenilirlik önemli. Fakat kişi yüzde elli bir ne hissediyorsa ona göre karar verecek.
Hı hı. Evet.
Aklı ve duyguları, sadece mantık, tek mantık evliliğiyle evlilik yürümez.
Hı hı.
Tek duyguyla da yürümez.
Hı hı.
İkisinin dengeli olması gerekiyor.
Evet.
Evlilik Okulu.
Hocam bir de bu kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz bir şey var.
Hmm.
Şimdi bu mesaj üzerinde baktığımız zaman, yani bu evlilik benim için zindan olacak diye başladığı zaman, böyle bakmaya başladığı zaman Belli ki <laughs> belli ki bir şeyler olacak, zindana dönecek.
Tabii.
Yani öyle bir bakış açısı var çünkü.
Tabii.
Ve e, dediğiniz gibi sürekli kusur aramalar başlayacak.
Tabii.
Belki kuyruğuna basacak tabiri caizse. Bak dediğim oldu, bak işte şöyle kendini haklı çıkaracak noktalar olacak. Sanki böyle olumsuzluklara radar açıyormuşuz gibi bir durum oluyor böyle baktığımız zaman.
Tabii yani burada kendini gerçekleştiren kehanete çok uygun bir cümle bu gerçekten.
Evet.
Bu evlilik benim için zindan olacak. Yani olur mu diye korkuyorum demiyor bak, olacak diyor. Yani bunu sanki gerçek gibi bu bir korkusunu satın almış şu anda.
Evet, evet, aynen doğru. Hmm, doğru.
O korku ya hepimizin için, özellikle mükemmeliyetçi bir kişiye benziyor, obsesif böyle.
Hı hı.
Sıfır hata olsun, eşim dört dörtlük olsun, mükemmel olsun diyen bir kişi ise, bu öyle bir kişi ise bir kişilik yapısı böyle durumlarda yani onun olumsuz yönünü büyütür, olumlu yönünü devalüe eder, değersizleştirir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradan onu zindan olacak der. Burada akıldan çok hislerin ön planda olduğu bir söze benziyor bu.
Hı hı.
Özellikle bu şeydir, bu hatalı inanış deniyor.
Evet.
Böyle durumlarda biz böyle kişisel inanışlar ölçeği var, P B Q isimli.
Hı.
O ölçeği yapıyoruz ve altmışın üzerinde soru var. O sorularla kişinin yanlış inanışlarını buluyoruz. Yanlış inanışlarını düzelttiği zaman olaylara bakışı, ele alışı, sorun çözme stratejileri hepsi değişiyor kişinin.
Evet.
Hepimizin böyle hatalı inanışları var.
Hı hı.
Yanlış inanışları var. Böyle ya işte şey tarzında böyle hayatım zindan olacak diye bir inanış. Bu inanışa görünce kişi buna inanırsa bu beynine bir kalıp yargı olarak giriyor, yerleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra olaylar arasında bundan sonra hayatım zindan olacak diyor. Bir şeyle karşılaşıyor, en kötü senaryoyu yazıyor.
Hı hı.
Ondan o, o sana bir şey getiriyor mesela, en kötü senaryoyu yazıyorsun.
Hı hı.
O gülüyor, bana rol yapıyor diye en kötü senaryoyu yazarsın.
Hı hı.
Böyle durumlarda korktuğu şeyi davet eder o insanın.
Hı hı.
Ve olaylar arasında korktuğu şeyle ilgili bağlantılar kurmaya başlarsın.
Hı hı.
Bağlantılar kurmaya başlayınca farkında olmadan onunla ilgili pozisyon alırsın.
Hı.
Onunla ilgili beden dili oluşur. Onu gördüğün zaman suratın asılır, kasılırsın. O da bu beni istemiyor, sevmiyor der. O da kasılır ve kırılmalar yaşanır, kopmalar.
Hı hı.
Hatalı inanışlar kendi kendini gerçekleştiren kehanete dönüşüyor onun için.
Evet. Evet.
İnanışlarımızı düzeltmeden davranışlarımızı düzeltemeyiz.
Bunun için ne tavsiye edersin hocam? Mesela insan tabii birbirinden çok etkileniyor, etrafından çok etkilenebiliyor. Örnek veriyorum, işte biri birinden bir kanser haberi alıyor, örnek veriyorum. Allah korusun diyor ki ya acaba ben de mi böyle olacağım? Örnek veriyorum ve kendini özdeşleştirdiği biri ise ya işte biz birbirimize çok benzetiyorlardı. Acaba ben de mi öyle olacağım? Ben de mi öyle e, öleceğim? Ya da herhangi bir şey, ya ben kesin hasta olacağım, şöyle olacak diye bu insanlar da özellikle hastalık noktasında daha sıkça olan e, bir durum hocam.
Tabii artık paranoya noktasına patolojiye gidebilir tabii.
Bu patolojiye gidecek bir şey mi hocam?
Bu eğer dozu fazlaysa en azından bu kişiler mutsuz oluyorlar söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Hiç yani hiçbir şeyden memnun oluyor olmuyorlar.
Çok net, evet.
Hep şey, şikayetçi oluyorlar. Her şeyden yakınmacı bir kişilik ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu tarz şeyden hep olumsuzu gören e, bir yapıysa eğer Burada özellikle bu tarz hatalı inanışlarda kişi kendine karşı da bağımsız olması lazım. Kendine karşı da tarafsız olması lazım.
Hı.
Yani çok kendine karşı dürüst olamıyor.
Çok dürüst olamıyor mu?
Aklına gelen düşünceye inanıyor hemen.
Hı.
Halbuki insan beyninin öyle bir özelliği var ki bak, insan kendini korumak için ortaya çıkan şeyler bunlar. Bazı insanları gerçekte de korkular yönetir.
Hı. Hı.
Korkularla kararlarını verir. İnsan hayvan beyninden incelendiği zaman hayvan beyni, insan beyni, yani hayvan beyni beş duyuyla tehdit algısı yapıyor hayvan.
Hı hı.
Koku, görsel, işitsel. Kuşlar mesela işitseldir. Kedi köpek kokuyla daha çok faydalı zararlı, uygun uygun değil, güvenli güvenli değil kararını verir.
Hı hı. Hı. Hı hı.
İnsanın bir canlıdan farkı aklıyla veriyor bu karar. Akıl diye bir cihaz vermiş Allah.
Evet.
Bu akıl cihazıyla diyor ki aklına böyle bir düşünce geldiği zaman içinden gelen düşünceyi bile kendi düşüncesi olarak kabul etmeyecek. Bu o bir şey vesvese denilen bir şey olabilir.
Hı. Evet.
Yani çocuklukta öğrenilmiş bir travmanın verdiği bir korkudur.
Hı.
Çözülmemiş bir travma vardır. O travma şu anda bu korkuyu üretir.
Hı hı.
Böyle durumlarda kendine karşı da objektif olacaksın. Bunun bir şey var mı mesela? Mesela uçağa binerken ya düşerse diye bir şey geldi aklına.
Hı hı.
Böyle durumlarda. Yani bu böyle durumlarda bu korkuyu ciddiye alırsan binemezsin uçağa.
Hı hı.
Yahut da binsen de kalbin çarpa çarpa perişan vaziyette seyredersin.
Evet.
Kalp krizi bile geçirirsin o yüzden.
Hı hı.
Ama bu korkuyu dersin ki ya şu anda dünyada binlerce uçak uçuyor. Karayoluyla kaza ihtimali kaçta kaç dünyada ve bu kaza ihtimali ve ölüm ihtimali.
Hı hı.
Uçaklarla kaza ihtimali ve ölüm ihtimali uçaklarla daha düşük.
Evet.
Hakikaten daha düşük. Karayoluyla ölümlü kazalar daha çok.
Tabii.
Uçakta daha az. Düşünce tam düşüyorsun gerçi orada da ama olsun yani uçakla ölüm uçaklar daha güvenli.
Evet. Hı hı.
İhtimal daha düşük. O zaman beyin ihtimal hesapları yapıyor burada.
Hı hı.
İnsan beyni. Karar verirken beynin ön bölgesinin böyle bir şeyi var. İnsanı diğer canlılardan ayıran beynin ön bölgesini muhakeme gücü.
Hı hı.
Ve burada sadece beş duyuyla karar vermiyor insan. Varsayım yaparak karar veriyor. Zihin teorisi deniyor buna. Mesela otistik çocuklarda da ileri otistiklerde yoktur o. Zihin teorisi yapamıyor beyin.
Hı hı.
Varsayım üretemiyor. Gördüğüne inanıyor, görmediğine inanmıyor. Ama öbürü soyut düşünce, kavramsal düşünce, akıl yürütme var insanda.
Hı hı.
Burada yani e, olaylar karşısında bunu, yani aklına böyle bir inanış geldiği zaman, zindan olacak dediği zaman, ya zindan olması için sebepler neler, olmaması için sebepler neler?
Hı hı.
Bunları ne derece ben yönetebilirim diyecek. Yönetebiliyorsa ya Allah deyip girecek.
Hı hı. Evet.
Yani yönetemiyorum diyorsa, ağır basıyorsa negatif şeyler, çünkü yani aklı harekete sokabilmek, muhakeme gücünü harekete sokabilmek, çünkü duyguları akıl yönetiyor. Kaptan köşkünde akıl var.
Duygular akla soruyor her şeyi, uygun mu değil mi diye.
Hı hı.
Ve beynimizin ön bölgesinde zihinsel jüri var.
Hı hı.
Zihinsel jürinin şeyi yargıçtır, birinci üyesi. Yargıçtır. Mesela burada bir üyelerden birisi bilim insanıdır. Der ki bu, bu gerçek gerçek değil der. Din ve ahlakçı vardır bir tane. Bu doğru mu yanlış mı der. Doğru mu yanlış mı?
Hı hı.
Estetikçi vardır, güzel mi çirkin mi der beyni.
Hı.
Bir de işletmeci vardır, kar zarar analizi yapar. Beş üye vardır. Yargıç bunların içinde alır, seçer, bir karar verir. Beynimizde zihinsel jüri oluşturmak doğuştan değil, sonradan öğreniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu e, vicdani jüri de aynı şekilde. Vicdani ölçüde onun için birçok doğru karar vermede bu var. Allah cüz'i irade verdiği için insanoğluna kendi karar verme gücünün bir damlasını insana vermiş. Bu cüz'i irade külli iradenin bir şey yansımasıdır. Bir, bir güneşin ışıltısı gibidir. Onu kullanabilmemiz lazım bizim. Onu kullanmıyorsan da sonucuna katlanırsın. Bu dünya hakim ismi tecelli ediyor bu dünyada. Allah'ın sebeplere bağlamış şey.
Hı.
Uymazsan yani Allah beni korur diye onuncu kattan at kendini. Atamazsın. Yani Allah Allah'a karşı bir şeydir aynı zamanda. Allah'a imtihan etmek gibi bir şeydir. Haddini aşar.
Evet.
Onun için bu verdiği kanunlara uyacaksın, kurallara. Yani bunun gibi burada da kendine objektif bakmayı başarabilmek.
Hı hı.
Bağımsız ve tarafsız olarak bakmayı başarabilmek. Bir yargıç gibi bakacak kendine.
Evet. Hı hı.
Bunu yaparsa o aklına gelen düşünceyi sorgular. O düşünceyi onu yönetemez. Hakikat onu yönetir.
Hı hı.
Burada hakikat nedir diyecek. Hakikat nedir? Benim hissettiğim mi yoksa benim hissettiğim şey değil de e, göremediğim bazı gerçekler mi var der.
Hı.
Burada kendisi yapamazsa bilene danışması lazım burada.
Evet. Altıncı isim çok kuvvetli deyip hocam e, derler yani öyle bir ifade var. E, hisse daha çok güvenmek o zaman çok e, akılcıl değil.
Tabii. Yani hisler lokomotif ki arabanın şeyidir.
Yani.
Motoru hislerdir.
Hı hı.
Arabanın motoru hislerdir. Arabanın direksiyonu da akıldır.
Hı.
Yani ikisi bir gitmesi lazım.
Evet.
Direksiyon, motor olmasa akıl hiçbir şey yaramaz.
Hı hı. Yani hislerimize evet bir noktada güveniriz ama akılla da onu bir sorgulayacağız.
Yok yani akıl farkında olmadan biz aklımızda zaten devamlı, aklımızda, beynimiz devamlı dışarıdan gelen sesle, gürültülerden tut birçok şeye kadar, psikolojik bilgilere kadar akıl süzgecinden geçiriyoruz.
Bu hisler. Hı hı.
Hızlı bir muhakeme yapıp kararlar veriyoruz. Yani hep şu kalemi kullanıp kullanmamak, bir buraya gelip gelmemek, bir şey yapıp yapmamak devamlı bizim bazı otomatik kararlar veriyoruz ve stereotip kararlar dediğimiz böyle.
Hı hı. Ben çalışıyorum.
Ama birçok yanlışa da o şekilde gidilebiliyor. Onun için kendini devamlı öz eleştiri onun için çok şey.
Evet.
Yani öz eleştiri yeteneğini geliştirmemiz lazım. Daha doğrusu öz eleştiri özelliği Allah bir şey de vermiş, insana vermiş onu.
Hı hı.
Kendini sorgulayabilme.
Evet, evet.
Yani çünkü kendinin farkında olan tek varlık insan, kendi kimliğinin farkında olan.
Evet.
Ama bunu yaparken de çok fazla dürüst olamıyoruz hocam. Peki hocam şimdi e, bu konudan biraz çıkarak, yani mesaj özelinden çıkarak, şimdi evlilikte eşler arası denklik önemli, tavsiye ediliyor. Burada işte o mesela beynimizdeki jüri, vicdanımızdaki jüri neleri böyle daha çok temel alıyor? İşte kültürel denklik mi, ekonomik mi, dünya görüşü, eğitim, güzellik. Yani dediğiniz gibi biz şu an biraz yakışıklıysa, güzelse, ekonomik problem yoksa falan böyle epey yüzde seksene tamamlanmış gibi geliyor ama mesela işte kültürel denklik, dünya görüşü gibi bu tür şeyleri biraz kaçırıyoruz gibi geliyor. Burada neleri öncelemeliyiz? Böyle bir şey var mı hocam?
Tabii burada hanımefendi duyguları ön planda tutuyor gibi.
Hı hı.
Mesela şu huyunu beğenmiyorum, şu tipini beğenmiyorum, şu, ya da çok cimri mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hiç böyle bir şey yapmıyor, hiç e, hatır sormuyor, gönül almıyor.
Hı hı.
Mesela neyse böyle eğitim seviyesi böyle, fiziksel görünüm böyle, hiçbir şey, bir bilgimiz yok şu anda.
Hı hı.
Böyle durumlarda onu, o bilgiyi o toplayacak.
Hı hı.
Mesela madem nişanlık döneminde şu anda o bilgileri toplayacak. Mesela bunun için dediğim gibi evlilik olgunluk ölçeği var. O ölçeği uygulayacak, soracak orada biyolojik uygunluğu soruyor mesela orada, fiziksel uygunluk.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yani biyo, biyolojik, hani sağlık açısından uygunluk, fiziksel uygunluk, ekonomik uygunluk, işte yaşam felsefesiyle uygunluk, eğitim seviyesi uygunluk, fiziksel görünümle ilgili uygunluk.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu uygunluklar, estetik uygunluk, hepsine bakıyor. Buna göre terazinin bir kefesine koyacak, öyle kararacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama o kendisi eğer böyle beklenti çıtası çok yüksekse böyle bir durumda şey var. Yani evlilikle ilgili gerçekçi karar vermeyebilir.
Evet.
Çünkü insan bazı şeylerde vardır ya, bir şey tamamen elde edilemezse tamamen de terk edilmez.
Hı hı.
Tam istediğin gibi olmazsa, ben hiç bak bir öyle bir vaka biliyorum. Bir gün böyle bir hastamız gelmişti. Böyle yeni evlenmişler. Bilgisayar mühendisi çocuk. Ya bu dedim on sene geçmiştir.
Hı hı.
Mühendisi çocuk. Bir de yanında öğretmen bir hanımefendiyle evlenmiş. Hanım hanımcık bir şey, babası da prof bilgisayar mühendisi. Çocuğu çok özel yetiştirmişler böyle. Şimdi çocuk evlenmiş, boşanmak istiyor. Niye, gerekçeniz ne dedim böyle, bunu şimdi söylediğim gibi neler var dedim. Evlenmişler ama onlar tabii. Yani çocuğu var mıydı tam hatırlamıyorum şimdi. Sonra dedi ki ağzı kokuyor dedi.
Hı hı.
Tamam, ağzı kokar. Peki bunun işte geldi birkaç seans böyle. Önce depresif durum vardı, o düzeldi. Ondan sonra yani evlilikle ilgili şeye geçtiğim zaman yani artılarını eksilerini yazdırdık. Evlilikle ilgili takmış böyle ağzı koku. Çocuğu böyle biraz özel yetiştirildiği için, çok evin küçük hükümdarı gibi yetiştirildiği için hep benim dediğim olsun diyor.
Hı hı.
Ben en iyiye layığım diyor. Gizli kibir var aslında. Bir çeşit narsizm.
Hı.
Böyle durumlarda şey, çocuk dedim tamam bunun tedavisiyle ilgili adım attın mı, yok diyor.
Hı hı.
Ya bak düşün ya, onu bile yapmamış daha.
Hı hı.
Yani halbuki ağız kokusunun çoğu düzelebilen şeyler.
Hı hı hı.
Yani mideden geliyor, ağızdaki bir enfeksiyondan geliyor, düzelebiliyor. Yani bu gibi şeyler onu da yapmamış. Yani böyle ideal, yani başka şeyler var mı, başka dinamik diye. Bak dedim, şimdi siz evlenmişsiniz dedim. Evlilik şuna benziyor demiş. Bir uçağa binmişsin gidiyorsun. Uçağın ortasında ben vazgeçtim, inmek istiyorum diyebilir misin? Diyemezsin.
Hı hı.
Ya da bir cerrah ameliyata başlamış. Ameliyatın ortasında sıkıldım bırakacağım diyebilir misin?
Tabii.
Diyemezsin. Bu evlilikte böyle bir şey, bir kurum. Yani onun için şu anda bunun telafisi için ne yapmam lazım, odaklanmam lazım dedim. Çocuk şeydi, tabii iyi niyetli olduğu için hemen durumu anladı ve bir rahatladı, devam ettirdi evliliklerini.
Hı hı. Evet.
Yani düşün bak, yani burada beklenti o kadar irrasyonel ki gerçekçi değil beklentisi. Böyle bir durumda o zaman sen, hatta ona dedim, eğer sen bu evliliği yapamazsan hiç evlenme dedim.
Hı hı.
Çünkü senin bu bakış açınla hiçbir kimseyle evliliğe yürütemezsin dedim. Yani değişmen gereken eşin değil sensin dedim.
Evet.
Yani böyle bazen de dik dik konuşmak gerekiyor. Bazıları kızdırıyoruz ama yani onun iyiliği için sonuçta.
Evet.
Yani onu söylemek, yani onun için böyle durumlarda burada yani işi ölçüp biçerek gitmesi lazım.
Hı hı.
Artılarını eksilerini listeleyecek. Eğer burada artıları ağır basıyorsa artık eksilerini görmeyecek ondan sonra.
Evet.
Görmeyecek ve daha iyiye götürme, evliliğin iyiliği için neler yapacağım diyecek. Ama sorumluluk onun.
Hı hı. Evet.
Olumlu olumsuz olmasında.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Estağfurullah.
Sevgili dostlar, Evlilik Okulu'nda bu hafta da bu şekilde nihayetlendirmiş oluyoruz. Sorularınızı sıfır beş yüz bir altı yüz otuz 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 Akra WhatsApp hattımıza gönderebilirsiniz. Biz de Nevzat Hocama iletip görüşlerini alabiliriz. Bizleri dinlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.